Akşam TV'den tekrardan merhaba. Gündemle karşınızdayız. Rusya ve Ukrayna gerginliğini konuşmaya devam ediyoruz. Bu sefer yayın konuğum İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Mehmet Yalçın Yılmaz. Sayın Yılmaz, öncelikle hoş geldiniz Akşam TV'ye.
Hoş bulduk Ezgi Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Hemen genel başlamak istiyorum.
Akşam TV ailesi.
Dün Putin'in açıklamaları dünya gündemine bomba gibi düştü. Yani bu adım, Rusya'nın bu adımı sizce sıcak savaş adımı mı? Nasıl öngörüyorsunuz Putin açıklamaları ve Rusya'nın adımlarını?
Şimdi olayları günübirlik takip ediyoruz. Yakın zamandaki olan hadiseleri de takip ediyoruz tabii ki. Hafızamız daha yatkın bu duruma. Ama bir de başlangıç dönemlerine bir yolculuk yapmamız lazım. Şimdi aslında hikayenin başlangıcı 1986'ya kadar gidiyor. 1986'da Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği, o günkü adıyla SSCB lideri Gorbaçov'la ABD Başkanı Reagan İzlanda'da Reykjavik'te bir buluşma gerçekleştirdiler. Buluşma Soğuk Savaş'ın bitiş aslında mutabakatını bize anlatan en önemli görüşme. Bu görüşmede tarafların birbirlerine karşı mesafeli duracakları ve birbirlerinin sınırlarını, alanlarını tehdit etmeyeceklerini bir anlamda teati ettikleri, görüştükleri, sözlü bir mutabakata vardıkları bir görüşmeydi. Bu görüşmeden sonra Gorbaçov ülkesindeki tasfiyeyi başlattı bir anlamda. Glasnost, Perestroika gibi o dönemin politikalarıyla birlikte Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Rusya Federasyonu'na dönüştürüldü ve buradan ayrılan bazı ülkeler dünya sisteminde müstakil bir devlet haline gelmeye başladı. Buraya kadar sorun yok. Ama <clears throat> aradan zaman geçti. Gorbaçov gitti, Reagan gitti. ABD'de ve Rusya'da yeni iktidarlar, yeni liderler ortaya çıktı. Ve tarafların birbiriyle olan hasmane tutumları alttan alta devam etti. Burada ABD'de özellikle 94'te Cumhuriyetçilerin etkinlik kazanması, 2000'li yıllarda yine kongrede Cumhuriyetçilerin etkinliği ve ABD'de Doğu Avrupa lobisinin genişlemeci politikaları bir anlamda NATO'nun Doğu kanadında genişleme stratejisini ortaya çıkarttı. Bu arada tabii 2000'lerde de Rusya'da da bir toparlanma ortaya çıktı. Primakov'un başbakanlığı ve ardından Putin'in iktidarıyla birlikte Rusya Federasyonu'nda bir anlamda o dağılma günlerinin yaşattığı açmazdan çıkıp yeniden dirilme yolculuğuna çıktı. Şimdi burada alanlar kesişmeye başladı. Yani 99'da NATO yeni üyeler aldı Avrupa içerisinde. Bu üyelerle birlikte yavaş yavaş Avrupa'nın doğusuna ve kuzeydoğusuna ilerleme hamleleri başladı. Baltık'ta genişleme stratejisi öne çıktı. Ve bu arada Avrupa Birliği'nin genişleme politikaları da bir anlamda NATO ile örtüştü diyebiliriz. ABD ticaret pazarını güçlendirmek, ekonomisini büyütmek ve nüfusunu 300 milyonun üzerine çıkarmak için ABD genişleme politikaları yaptı. Bu genişlemeler kapsamında hedef Karadeniz kıyıları oldu. Batı'da Romanya ve Bulgaristan bu anlamda sisteme dahil edildi. Doğuda ise Gürcistan, kuzeyde ise Ukrayna hedef ülke olarak Batı sistemine dahil edilmek istendi. İşte burada bir dirençle karşılaşıldı. Putin dedi ki, bir dakika dedi, benim havzama giriyorsunuz. Burası benim kültürel nüfuz alanım ve buraya kadar gelmenize müsaade etmem dedi. Velhasıl Gürcistan'la Rusya arasında büyük bir gerilim yaşandı ve buradan bir sorun ortaya çıktı. Aynı şekilde Ukrayna'da bir turuncu devrim karşımıza çıktı. Rotasını batıya çeviren bir Kiev iktidarı ortaya çıktı. Buna da yine Putin sert bir cevap verdi ve Ukrayna'ya bir anlamda müdahale etti. Şimdi demek ki burada iki taraf var. Bir NATO, ABD ve AB kanadı genişlemeci politikalarla Rusya'yı tehdit ediyor. Rusya da kültürel alanından, nüfuz alanından taviz vermemek için eski SSCB topraklarında varlığını hem siyasi hem de iktisadi olarak sürdürmek istiyor.
Evet. Hocam aslında konuyu tabii tarihsel olarak anlatmanız daha iyi kavramamıza sebebiyet veriyor.
Şimdi bu kesişim noktasında
Güzel bir giriş oldu gerçekten. Teşekkür ederim Akşam TV izleyenleri için. Şimdi ben Putin'in bu açıklamasında kalmak istiyorum. Şimdi sosyal medyada dün akşam, dün gece, işte sabaha karşı şöyle tweetler oldu Putin'in açıklamasından sonra. Rusya'nın yeni çarı Putin <laughs> diye tweetler oldu. Yani Rusya tekrar bu SSCB'ye döndürmeye çalışıyor diye anlayanlar da oldu Putin'in açıklamalarını. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz Putin'in açıklamalarını?
Evet.
Beklenmedik bir çıkıştı sanıyorum.
Şimdi
Çünkü birdenbire sert bir hamle yaptı Putin. Daha ihtiyatlı gidiyordu Ukrayna krizine dair. Yorumlarınızı bekliyorum hocam.
evet, işte Putin'in konuşmasına baktığımız zaman bir kere o tarihsel arka planı detaylı bir şekilde anlatarak iki kesime hitap etti. Birincisi kendi iç kamuoyu, Rus halkını bu anlamda niçin böyle bir durumda bulunduklarını kanıksatırcasına adeta detayıyla delillendirdi. Bir yandan da dünya kamuoyuna nasıl bir durumda bulunduklarını ve nasıl bir süreç yaşadıklarını tek tek anlatarak gözdağı mesajları verdi. Yani bu iki kesim bir anlamda sürece ikna edilmeye çalışıldı.
Hı hı.
Birincisi iç kamuoyu Rusya iktidarında, mevcut Putin iktidarına bütünleşmek ve destek vermek için bir anlamda bir propaganda diliyle Putin onları kendine yaklaştırdı. İkincisi de kendi havzasında bu tip adımlara karşı Batı'yla olan münasebetinde rotasını Batı'ya çevirmek isteyen topluluklara, halklara ve devletlere de bir mesaj verdi. Ve burada hedef olarak Ukrayna yönetimini aldı. Bu öne çıkardığı başlıklarda ne var kendisince? Bir kere Ukrayna'da yaşayan, Rusça konuşan ve Ortodoks kilisesine de bağlı olan bir nüfus var. Ki zaten Ukrayna'nın biz kültürel olarak bu anlamda iki boyutu olduğunu, hem dilsel bir ayrışma hem de kilise boyutuyla da ayrışmalar içerisinde olduğunu vurgulamıştı. Dolayısıyla Luhansk ve Donetsk bölgelerindeki varlık sebebini bir hak olarak gerekçelendirmiş durumda Putin.
Hı hı.
Burada nasıl bir gerekçelendirme var? Bir kere uluslararası hukukta çokça tartışılacak bir altyapı zemini zaten oluşmuş. Orada kültürel taleplerini ileten ve asimilasyona uğradıklarını dile getiren Rus toplulukları pasaportlandırılmış, vatandaşlık süreçleri gerçekleştirilmiş ve bunlar Ukrayna'dan ayrılıkçı taleplerde bulunuyorlar. Ukrayna'da kendi içerisindeki bu ayrılıkçı taleplere karşı dünya kamuoyunu enforme ediyor ve Rusya'nın bunu yaptığını dile getiriyor. Şimdi Kim kazandı, kim kaybetti gibi sorular tabii karşımıza çıkıyor. Henüz bir kazanan ve kaybeden var, kesinleşti diyemeyiz. Ama Rusya şunu gerçekleştirdi.
Peki hocam şöyle bir soru. Buyurun tamamlayın.
Özür dilerim.
Yok, lütfen tamam.
Rusya şunu gerçekleştirdi. Bu iki bölgeyi birer cumhuriyet olarak tanıdı. Dünyada başka ülkelerin de tanıması için bir yol açtı ve burayı uluslararası alanda ihtilaflı bir hale getirdi.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bir kazanım elde etti diyebiliriz.
Evet.
Ama bunun karşılığında Batı'dan belirli ambargoları yiyeceğini bilerek bu adımı da atmış oldu. Nitekim dünyadan çeşitli sesler yükselecek ve Rusya'ya karşı bazı yaptırımlar gündeme gelecek.
Hı hı.
Ama en azından biz olayı şöyle tanımlayabiliriz. Burada bir konvansiyonel savaş ihtimali gözükmüyor. Devam eden süreci bir hibrit savaş olarak tanımlayabiliriz.
Hı hı.
Yani bu iki bölgede, Donbas'ta Rus bayrağı kullanmadan, Rus üniforması giymeden ve Rus flaması taşımayan askeri araçlarla aslında Rusya bir savaş gerçekleştiriyor. Diğer tarafta da batılı müttefiklerin desteğiyle eğitici subaylar veya teçhizat boyutuyla işte İngiltere, ABD üniforması giymemiş, bayraklarını taşımayan orada da militer gruplar var. Bunların arasında çatışmalar, gerilimler ve karşılıklı saldırılar gerçekleşebilir. Bu anlamda bu bir uluslararası arenada bir savaş olarak nitelenmeyecektir.
Peki bu noktada hemen şu soruyu sormak istiyorum. Tabii Rusya ayrılıkçı yerleri tek taraflı olarak bağımsızlığını ilan etti. Peki bundan sonraki hamle ne olur Putin'in diye sormak istiyorum. Şimdi siz dediniz ki küçük çatışmalar olabilir ve bu sıcak savaş olarak da algılanabilir dediniz ama şimdi Ukrayna krizi evet masamızda uzun bir süredir sizlerle sık sık konuşuyoruz. Putin'in çok sert bir çıkışı vardı dün. İşte ayrılıkçı yerler tek taraflı olarak bağımsızlığını ilan etti ve bunlarla bir anlaşma imzaladı Putin. Bundan sonraki adım ne olacak? Putin'in ve Rusya'nın buyurun.
Şimdi burada Putin'in beklentisi şu. Bu havzada NATO'nun ilerlemesini durdurmak istiyor. Yani zaten Ukrayna'da bir NATO'ya girme arzusu var. Ancak bölgesel koşullara baktığımız zaman bunun çok fazla bir imkanı yok. Çünkü şöyle bakıyor Putin meseleye.
Bir gazeteci var, Tim Marshall.
Hı hı.
O yazdığı kitabında olayı şöyle tanımlamıştı. Yani Putin'in uykularını kaçıran yer Ukrayna diyordu. Aynı şekilde Ukraynalıların da uykusunu kaçıran yer Rusya. Şimdi o kadar yakın ki bu coğrafya ve Ukrayna bir düzlük adeta. Yani Ukrayna'nın korunması, muhafaza edilmesi çok kolay bir şey değil açıkçası.
Hı hı.
Ve coğrafi olarak Polonya'yla, Doğu Avrupa kanadıyla iç içe, çok hızlıca Avrupa güvenliğini de tehdit eden bir yer. Dolayısıyla burada nasıl bir çözüm aranacak, bunu diplomatik süreçler gösterecek. Yani yaptırımlar ve diplomatik süreçler.
Hı hı.
Ama Putin şunu istiyor anladığımız kadarıyla: Ukrayna mevcut duruma razı olsun ve NATO'ya katılmasın. Bu garantiyi ABD'den istiyor.
Yani Putin'in hedefi şu mu hocam? Yani Karadeniz'de Ukrayna'yı kısıtlamak mı? Yani Rusya'nın ve Putin'in hedefi sizce bu Ukrayna krizi? Evet.
Ukrayna'nın bir NATO üyesi olmasını kesinlikle istemiyor. Bunu bir savaş sebebi sayıyor.
Hı hı.
Yani bizim sınırlarımıza gelmenizi istemiyoruz diyor.
Hı hı.
Çünkü Rusya'nın gerekçelerini anlamamız lazım. Ukrayna'nın gerekçelerini anlamamız lazım. Yani reel ve çok objektif düşünmemiz için iki tarafında kaygılarını ve tedirginliklerini anlamamız lazım. Rusya şunu söylüyor. Yani 7 dakika içerisinde benim topraklarıma ve başkentime düşecek füzeleri buraya konuşlandıramazsınız.
Hı hı.
Bu önemli bir kaygıdır. Yani Rusya gibi güvenlik kaygısı çok yüksek ve öncelikli bir ülke için önemli bir tehdit algısı.
Hı hı.
Ukrayna'da kendi sınırlarının etrafında Rusya'nın yığınak yapmasını ve bu kadar hareketlilik göstermesini istemiyor. Dolayısıyla bir NATO şemsiyesi beklentisinde çok uzun zamandır. Ama Ukrayna'nın NATO başvuru dosyası neredeyse hiç ilerlemedi. İlerlemesi de bu reel politikte mümkün görünmüyor. Ukrayna'nın ancak bağımsız, kendi sınırlarını koruyabilen müstakil bir devlet olarak kalması ve iki kutup arasında tampon bir bölge olarak kalması en mantıklı seçenek.
Hı hı.
Yani bu boyutuyla düşündüğümüz zaman diğer türlü bir savaş arenasına dönebilir ve iki tarafında proxy alanına, dönecektir.
Peki.
Sürekli kan gölü haline gelen bir toprak parçasına dönüşecektir. İki taraf da hesabını Ukrayna'da görecektir. Şimdi dolayısıyla bu Karadeniz'in güvenliğini tehdit eden bir süreç.
Hı hı.
Ve buraya çeşitli paramiliter gruplar, savaş şirketleri, farklı silahların deneme alanı olması gibi tedirginlik verici meseleler var. Bu boyutuyla biz meselenin diplomatik düzlemde hallinden yanayız. Türk Dışişleri böyle düşünüyor gördüğüm kadarıyla.
Hı hı.
Dolayısıyla bir arabuluculuk teklifi Türkiye'nin devam ediyor. Bu süreci hep birlikte göreceğiz.
Evet, bu noktada siz Türkiye'ye getirdiniz hocam konuyu. Ben de Türkiye başlığıyla devam etmek istiyorum. Türkiye açısından yani burada yaşanacak gelişmeler, yani Türkiye'yi nasıl etkiler, Türkiye nasıl bir pozisyonda olacak? Zelenski Erdoğan'la görüşecek, Putin'in Erdoğan'la görüşeceğini bekliyoruz. Açıklamalar yapılmıştı hem Rusya hem Türkiye'den.
Hı hı.
Türkiye nasıl bir konumda olacak bu krizi yönetmede? Buyurun hocam.
Türkiye'nin pozisyonu belli. En azından şimdilik bunu net görüyoruz. Bir kere Kırım'ın ilhakını tanımamıştı Türkiye. Ve Sayın Cumhurbaşkanı Kiev ziyaretinde bunu dile getirdi. Bunun yanı sıra yeni Putin'in ilan ettiği iki cumhuriyeti de Türkiye tanımıyor, tanımayacak. Durumu öyle gösteriyor. Türkiye hem bir NATO üyesi, önemli bir NATO üyesi, hem de Rusya ile savunma sanayinde önemli işbirlikleri olan S-400 kullanıcısı. Şimdi bu tabii biraz karmaşık geliyor. Yani dünya uluslararası ilişkiler mentalitesinde bu çok özgün bir durum açıkçası. Çünkü belirli bir kutuba ait olmanız ve o daire içerisinde hareket etmeniz geçmiş dönemlerin gerçeğiydi. Ama bugün farklı eksenlerde, farklı diyaloglar, farklı işbirlikleri kurabiliyorsunuz. En önemlisi Türkiye'nin Ukrayna ile yaptığı çok önemli anlaşmalar var. Bu ağır sanayiye dönük, savunma sanayine dönük önemli işbirlikleri var. Şimdi bu boyutuyla Türkiye aslında çok önemli bir taş haline geliyor. Satrançtaki taş gibi düşünelim. Hem Rusya ile iyi ilişkilerini korumak istiyor, hem Ukrayna ile uzun vadeli stratejik bir işbirliği yapıyor, hem de
Hı hı.
AB yolunda ilerleyen demokrasisiyle, işte insan hakları meseleleriyle bölgesinde farklı bir ülke ve NATO üyesi. Dolayısıyla burada Türkiye'nin anahtar ülke olma ihtimali çok yüksek.
Hı hı.
Problemin yayılmaması, küresel bir çatışmaya dönüşmemesi için Türkiye haddinden fazla bir gayret gösterecektir diye düşünüyorum.
Evet. Bir de güvenli bir liman belki de, değil mi hocam?
Sayın Cumhurbaşkanı,
Zelenski hemen Sayın Erdoğan'la görüşmek istedi Putin açıklamasından sonra.
evet,
Hani diplomatik anlamda da Türkiye gerçekten küresel bir güç ve güvenli bir liman olarak görüyor ülkeler diyebilir miyiz?
karşımıza çıkıyor tabii. Tabii. Bu boyutuyla gerek NATO'nun, gerek Rusya'nın, gerekse Ukrayna'nın ve AB liderlerinin de bu anlamda Türkiye'den gelebilecek olumlu katkılara ihtiyacı var. Ha, tabii burada şu boyutunu da düşünebiliriz. ABD ve Rusya açısından meselelere baktığımız zaman iki küresel gücün rekabet havzasında Ukrayna'nın ne kadar önemi var ayrı bir tartışma konusu.
Hı hı.
Ama ABD için şunu söyleyebiliriz. NATO'nun önemini Avrupa ülkelerine kanıksattı. Onların NATO'ya olan bağlılıklarını ve ihtiyaç zaruretlerini önemsetti, öne çıkardı diyebiliriz.
Peki.
Neticede Avrupa ülkeleri küçük ve kendilerini koruyamayacak durumdalar.
Peki.
Dolayısıyla NATO şemsiyesine ne kadar çok ihtiyaç olduklarını bir anlamda daha çok hissetmeye başladılar. Geçmişte bazı itirazlar vardı. NATO'nun mali yükümlülüklerinden kaçma eğilimleri vardı. Bu boyutuyla bu öne çıktı. Bir de şöyle bir durum var. Avrupa içerisinde çatlak öne çıktı. Herhangi bir Rusya'ya karşı müdahaleye veya yaptırım boyutuna karşı Almanya'nın çekimser ya da çekimser demeyelim daha çekingen kaldığını söyleyebiliriz.
Hı hı. Pozisyon almaktan çekindi gerçekten Almanya.
Fransa'nın da kısmen.
Hani Rusya'ya karşı direkt pozisyon almaktan çekindi.
Bunun sebebi tabii ki her zaman çok vurguladığımız enerji meselesi.
Hı hı.
Enerjinin üreticisi iseniz istikrarlı bir güzergaha ihtiyacınız var. Alıcısıysanız, yani fabrikalarınız çalışıyorsa, üretmek için doğalgaza, petrole ihtiyacınız varsa bunların geliş güzergahlarında istikrarlı alanlara ihtiyacınız vardır ki dünyada bakın birkaç ay pandemi döneminde yaşanan üretim aksaklığı Ne kadar büyük krizlere sebep oldu.
Hı hı.
Arz talep dengesini bozdu. Dolayısıyla Avrupa'nın da üreten ülkeleri olarak buradaki başat aktörler Almanya, ardından Fransa, işte sonra İtalya gelebilir mesela. Bunların gaz alım oranlarına baktığımız zaman tablo karşımıza çıkıyor. İşte %40'ı bu gazın Almanya'ya, %20'si Fransa'ya, %18'i İtalya'ya gidiyor.
Hı hı. Evet.
Demek ki bu üretici ülkeler, sanayi devlerinin bu gaza çok ihtiyacı var. Gazın geldiği güzergahta da çatışmasızlık olmalı ki bu enerjiyi sürekli temin edebilsinler.
Hocam bu noktada hemen şu soruyu sormak istiyorum. Programın da son sorusu olsun. Şimdi Rusya'ya yaptırımlar geliyor peş peşe. Amerika'dan, Avrupa Birliği'nden, Almanya'dan, İngiltere'den peş peşe yaptırımlar geldi. Şimdi bir yandan da tabii Ukrayna krizinin diğer ayağı enerji kriziydi. Avrupa Birliği'nin, Avrupa'nın, Avrupa ülkelerinin enerji sıkıntısı yaşadığını konuşuyoruz ve hep gündemde tutuyoruz. Hani bu noktada aslında evet yaptırım yapıyorlar Rusya'ya peki. Hem de enerji krizi var. Enerji sıkıntısı yaşıyor Almanya, işte Avrupa Birliği, İngiltere, Fransa. Peki Rusya'nın gazı nasıl gidecek Avrupa'ya? Yani nasıl etkileyecek mi sizce? O süreç nasıl olacak diye de programın son sorusunu sormak istiyorum size.
Tabii şöyle,
Buyurun.
zaten Ezgi Hanım, bizim şu anda etiketlerimize yansıyan birçok şeyde bu enerji fiyatlarının etkisi var. Birincisi, Eylül ayında Nord Stream 2 dediğimiz Kuzey Akım 2 hattının tamamı bitirildi. Ama vanayı açamadılar. Yani Rus gazının intikali gerçekleşti ama vana açılamadı. Sebebi Ukrayna kriziydi.
Hı hı.
Yani Ukrayna ve Rusya'nın arasındaki sorundu. Şimdi bu gaz açılamadığı için 10 milyar euroluk bir yatırım şu anda denizin altında bekliyor ve İngiltere ve Amerika bu gaz hattının, bu boru hattının tarihin karanlıklarına gömülmesini istiyorlar. Bunu yazan gazeteciler var. İngiltere medyasında mesela.
Hı hı.
Buna karşın Putin ne yaptı? Madem açamıyorsunuz, o zaman ben diğer hattın vanasını %50 kısıyorum dedi. Ve Baltık'tan gelen hattın da vanasını kıstı. Ne oldu bakın, Almanya'nın büyük fabrikaları gaz sorunu yaşamaya başladılar. Enerji sorunu yaşamaya başladılar. Fiyatlar çok arttı. Yani bugün emtia fiyatlarına baktığınız zaman Avrupa'da yaşanan krizin bize uzantısını da görebilirsiniz. Polonya'daki, Romanya'daki, Almanya'daki vesaire birçok yerdeki fabrikanın çok zor şartlarda enerji fiyatlarıyla karşılaştığını görebiliriz. Şimdi burada ne olabilir? Tabii ki Almanya, Fransa bu meselenin bir an önce çözümünü istiyor. Unutmayalım, bu gaz hattının başında önemli insanlar var. Eski Alman mesela Cumhurbaşkanı var, Schröder var. Fransa'nın eski başbakanı. Yani böyle çok enteresan bir konsorsiyumdur bu.
Kesin.
Dolayısıyla Avrupa ile Rusya arasındaki ilişki son derece önemli ve bağımlı bir durumda. ABD ise bu hattı kırmak ve LNG satışıyla, LNG transferiyle Avrupa'yı kendisine bir anlamda muhtaç ve bağımlı hale getirmek istiyor. Brexit'le ayrılan İngiltere için ise bu konunun hiçbir önemi yok. Onlar ABD ile birlikte dünyada yeni üretim alanları ve yeni işbirlikleri için zaten Brexit'le o exit'i yapmışlardı.
Hı hı.
Şimdi böyle bir Avrupa içi rekabet, gerilim alanı Anglo-Sakson bloğunda bu meseleye sert bir bakışı söz konusu. Zaten Putin ne dedi? Anglo-Saksonların canı savaş istiyor dedi.
Evet.
Yani ona da Avrupa'yı zaten ikiye böldüğünü gösterdi. Dolayısıyla krizin uzaması dünya ekonomisi açısından olumlu bir durum değil.
Hı hı.
Bu bütün dünyayı, bütün üreten ve tüketen kitleleri olumsuz etkileyecek. Bir an önce sorunun çözümü için de diplomatik adımlar atılmalı diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Ukrayna krizini konuştuk, Putin'in açıklamalarını konuştuk, Zelenski'nin açıklamalarını konuştuk. Önümüzdeki günlerde Ukrayna krizi nereye evrilir? Yayın konuğum İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Mehmet Yalçın Yılmaz'a sorduk. Çok teşekkür ediyorum Sayın Yılmaz, Akşam TV'ye katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.